BodrumArt Sanat ve Kültür Derneği'nin Boyut Toprağın Hareketi isimli sergisi açıldı. Çarşı Mahallesi'ndeki Bodrum Belediyesi Artemisia Sanat Galerisi'nde açılan sergiye sanatseverler yoğun ilgi gösterdi. Sergide dernek üyesi 33 sanatçının çoğunluğu seramik, onlarca eseri sergileniyor. BodrumArt Sanat ve Kültür Derneği Başkanı Süyümbike Güvenç Norris, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
BodrumArt Sanat ve Kültür Derneği olarak bu sene gerçekleştirdiğimiz büyük sergilerden birindeyiz. Sergimizin ismi Boyut, Toprağın Hareketi. Haziran ayında Trafo'da bir sergi yapmıştık Ali Hakan Aykan Kültür Merkezi'nde. İsmi Akış'tı. Bunda biz elementlere bir başlangıç yaptık aslında. Su elementiyle başladık. Toprak elementiyle devam ediyoruz sergilerimizde. Toprağın hareketi dememizin sebebi aslında daha çok seramik ağırlıklı olması. Ama bunun yanı sıra toprak konusunu ele alan çok farklı disiplinlerden işler de var. 33 tane sanatçımız var. Farklı disiplinlerden, seramik ağırlıklı daha çok. Ama tuval üzerine boyutlu işler yapan sanatçılar da var. Benim eserimde mesela tohum ve kabartmalı bir çalışma yaptım. İçerisine gerçek tohumlar koydum. Yine aynı şekilde toprağı ele alarak başaklar üzerine ekleyerek yapılan çalışmalar var. Tekstille birleştirilen çalışmalar da var. Metal, cam ağırlıklı işler de var farklı farklı.
Derneğin onursal başkanı İnci Başağa Yörükoğlu ise şöyle konuştu.
Bodrum Art'ın ilk en büyük seramik sergisi. Bu bizim derneğimize İzmir, Ankara, İstanbul'dan da katılan, bizim derneğimize senelerdir üye olup çalıştay yaptığımız arkadaşlarımızla birlikte bir sergi düzenledik. Hem boyut hem seramik. Dediğiniz gibi 33 sanatçı, 60-70'e yakın eser var. Çok güzel eserler var. Yani Bodrum'un bütün sanatçılarının gelip görmesi gereken bir sergi.
Sergi 31 Temmuz tarihine kadar ziyaret edilebilir.